Annelere 2025 Aile Yılı kapsamında doğan çocuklar için yapılacak doğum yardımı resmileşti. Doğum yardımı 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren doğan çocuklar için geçerli olacak. İlk doğumda tek seferlik 5000 lira nakit yardımı yapılacak. İkinci çocuk içinse annenin hesabına her ay 1500 lira, üçüncü çocuk içinse 5000 lira ödeme yapılacak. Yani 3 çocuklu bir annenin bütçesine her ay 6500 lira girecek. Dördüncü ve sonraki çocuklar içinse her ay anne çocuk başına 5000 lira doğum yardımı alacak. Ayrıca daha önce dünyaya gelmiş çocuklar da hesaba katılacak. 1 Ocak 2025'ten sonra doğan çocuk kaçıncı çocuksa ona göre ödeme yapılacak. Bu destekler 60 ay, yani çocuk 5 yaşına gelene kadar sürecek. Doğum yardımından Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan tüm anneler yararlanabilecek. Başvurular doğum yardımı başvuru dilekçesinin doldurulmasının ardından çocuğun kimlik belgesiyle birlikte Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri ya da Sosyal Hizmetler Merkezlerine yapılacak. Bu düzenlemeyle genç nüfus oranındaki düşüşe karşı doğum oranlarının arttırılması hedefleniyor.